Sevgili sürücüler, yurdumuzdaki trafik kazalarının büyük bir bölümü
Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki dönel kavşağa gelen sürücüler geçiş hakkını dönel kavşak içerisindeki araçlara vermelidirler. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki ana yol, tali yol işaretlemesi yapılmış bir kavşağa gelindiğinde ana yoldan gelen araç geçiş hakkına sahiptir. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki ana yol, tali yol işaretlemesi yapılmış bir kavşağa gelindiğinde ana yoldan gelen araç geçiş hakkına sahiptir. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki ana yol, tali yol işaretlemesi yapılmış bir kavşağa gelindiğinde ana yoldan gelen araç geçiş hakkına sahiptir. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki ana yol, tali yol işaretlemesi yapılmış bir kavşağa gelindiğinde ana yoldan gelen araç geçiş hakkına sahiptir. Bu karşılaşmada geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı sırası iki, bir, üç şeklinde olmalıdır.
Unutulmamalıdır ki aynı değerdeki yolların kesiştiği kavşaklarda karşılaşan sürücüler için genel kural, soldan gelen araçların sağdan gelen araçlara geçiş hakkını vermesidir. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı bir numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki yolların aynı değerde olduğu kavşaklardaki karşılaşmalarda soldaki araç sağdan gelen araca geçiş hakkını vermek zorundadır. Bu karşılaşmada araçların geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır?
Bu karşılaşmada araçların geçiş hakkı sırası üç, iki, bir şeklinde olmalıdır.
Unutulmamalıdır ki aynı değerdeki yolların birleştiği kavşaklarda soldan gelen araçlar sağdan gelen araçlara geçiş hakkını vermek zorundadırlar. Bu karşılaşmada araçların geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı bir numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki yolların aynı değerde olduğu bu karşılaşmada soldaki araç sağdaki araca geçiş hakkını vermek zorundadır. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki yollar aynı değerde olduğundan soldaki araç sağdan gelen araca geçiş hakkını vermek zorundadır. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki yollar aynı değerde olduğundan soldaki araç sağdan gelen araca geçiş hakkını vermek zorundadır. Bu karşılaşmada geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır?
Bu karşılaşmada araçların geçiş hakkı sırası üç, iki, bir şeklinde olmalıdır.
Unutmayınız ki yollar aynı değerde olduğundan önce en sağdan gelen üç numaralı araç, sonra iki numaralı araç, en sonra da bir numaralı araç geçmelidir.